Selam kızlar. Gel. No. Ay yağmur açıyorum. Bom bom bom. Dur saçımı çıkartayım, bekleyeyim. Ya içmez. Biraz açayım. Bekleyin. Benim saç oldu. Şimdi şuraya geçin, yeniden yapıyorum. Geç. Hazırsanız başlıyorum. Hazırım. Başlıyorum. Selam kızlar, erkekler. Erkekler bok. Bom bom bombastik. Güzel sağladıysam yorum yapın. Bom bom bombastik. Abimin en sevdiği şarkısı size söyleyeyim mi? Bu da bir de bu. Abimin uydurduğu şey. Bu da doy doy. Allah ben uydurmadım. Bu ne? Ne bu? Hangi oyunun dansı? Ne? Yok. Ay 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 düşün. Ay ay ne yapıyorsun lan? Ölüyorum. Ay, oo! Kendimi ne? Hadi gelin saçımızı güzelce temizleyelim. Koşun. Temizleyemeyiz maalesef. Peki. Yürür müsünüz abim yatıyor. Göt. Sana değil ki telefonu yapıyorum. Oh. Göt. Futboldaki en iyi atışım. Futbol atışı. Futbol çok iyi dedim mi? Ah çok iyi bilmiyorum ya. Çok iyi atamadım yani. Tek yanına geldi. Uzaya girecek. Bakın şimdi dünyanın en yavaş hareketi. 1, 2, 3, go. Ayağım, ayağım, ayağım kırdım. Bugün ne diyecektim? Bugün Bugün misafir geliyor. Peki oynayanlar bana ID'sini söyle. Ay. PK ID'nizi söyleyin bana. Ben de size arkadaş olayım. Merhaba, benim kanalım var diyeceğim. Veya diyemeyeceğim veya merhaba diyeceğim size. Tamam mı? PK ID'nizi söyleyin. Adınızı söyleyin. Ve de şeyi söyleyin ya. Neydi ya? Neydi onun adı?
Kod.
Kodunu söyle. Aferin adam. Video başlıyor. Bakın şimdi kapat. Uy, güzel attım. Abicim yatıyor mu? Bu videoyu televizyonda izleyenler abone olsun. Veya yani abone olmazsa telefonla izleyenler abone olsun. Yoksa televizyonda izleyenler de paylaşsın. Ve abone olsun. Ayağımı vurdum. Ayağımı vurdum. Ayağımı vurdum. Bakın şimdi sizin için bir gol atacağım. Gol! Bu arkadaşlar futbol videosunu da çekeceğim abimle. İstiyor musun? İstiyor musun? Bana söylesene Ömer abi. Ömer istiyorum arkadaşlar. Hemen ses olsun mu? Şarkı mı olsun? Niye sesini çıkarmıyorsun? Evet, bu video sona eriyor ve bir sonrakinde futbol videosu çekiyoruz. Bir kere abime 31-17 yedim. Yendim. Futbolda bok. Abim de 11 yaşında, ben 9 yaşındayım. Ne 9'u, 8 yaşında. Bana ne 10 yaşındayız. 10 yaşındayım. Sen niye sesini çıkarmıyorsun biliyor musun? Sesim kalın diye. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı olmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Güzel güzel kalplerle doldurun. Bir de beğeni rekorunu kırarsanız çok sevinirim. Paylaşsanız da size neyin gerinde vereceğim. Burada mı? Yok, burada değil. Hadi benim gidelim. Allah. Anne terliği, anne terliği tam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu video sona erdi. Bay bay.